Herkese selam arkadaşlar. yirmi altı Ağustos iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Son birkaç gündür bazı kişisel işlerim vardı. O yüzden çok fazla video çekemedim, çok fazla önemseyemedim. Kusura bakmayın ama artık işlerimi hallettim. Tamamen odağımı iddiaya, bahise veriyorum. Dediğimiz gibi yeni sitemizde sadece arkadaşlar bir kombin, bir de kasa katlama kombini vereceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi bir sürü maç var ama sadece ben bir kombin çıkardım. Bir de kasa katlama kombini çıkardım. Kasa katlama kuponlarımızda bu aralar bir başarısızlık var, farkındayım. Evet, ilk serimizi başarıyla tamamladık fakat sonra ikinci seriyi bir tutturamadık. Ama bu sefer onu da tutturacağız. Tamamen odaklanacağım. O yüzden rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Kasa katlama serimiz bu hafta hata yapmaz. Şimdi gelelim ilk olarak normal ana kombinime. İki maç seçtim. Türk takımları üzerinden gittim. Neden Türk takımları üzerinden gittim? Daha detaylı bildiğim için Türk takımları üzerinden gitmeye karar verdim. İlk maç arkadaşlar Galatasaray Randers mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman ilk mücadeleye Galatasaray deplasmanda Randers'la bir bir berabere kaldı. O mücadelede bir bir berabere kalmasına rağmen Galatasaray galibiyeti çok yakındı. Hadi yüksek, ben hatta kazanacağını düşünüyordum. Maçın başında değil de maçın başında iki üç gol vermiştik. Maçı izlerken hani Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum. Fakat şanssızlıklar mı diyeyim ne diyeyim, Galatasaray o maçı kazanamadı. Ama Randers'ın evinde olmasına rağmen bile Galatasaray Randers'tan çok daha üstün oynadı. Bu mücadele evinde olacak. Galatasaray Avrupa Ligi'nde yoluna devam etmek istiyor açıkçası. Randers'a baktığımız zaman Galatasaray kalitesinde bir takım mı? Değil. Galatasaray'ın da yeni transferleri geldi. Bugün de e, kimi almışlardı? M ile başlayan bir adamdı. E, neydi adı?
Mateo.
Marteo'ymuş. Hemen ne?
Öyle bir şey bilmiyorum ben.
Rejiden bilgi aldık. Yanlış olabilir burada. Ekibimizden bilgi aldık. Yanlış da olabilir. Mücadele Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanacak arkadaşlar. Galatasaray'ın stadının zemini hala hazır olmadığı için. Ama bu da tabii ki yine Galatasaray'ın evi gibi olacak. Çünkü taraftarlar orada olacaktır.
Yok kanka, motorla yapıyorum.
Şöyle oranlara baktığımız zaman bir kırk üç Galatasaray galibiyeti, üç kırk beraberlik, dört otuzda Randers galibiyetine oran açılmış. O <coughs> Şöyle baktığımız zaman Galatasaray açıkçası yoluna devam etmek istiyor. Ligde de güzel gidiyor. Giresunspor'u mağlup etti ilk maçta. Daha sonra Hatayspor'u mağlup etti. Ligde de ikide iki gidiyor. Avrupa Kupası'nda da ilerlemek istiyor. O yüzden ben bu mücadelede açıkçası Galatasaray'ın galip gelebileceğini düşünüyorum. bir kırk üç oranı var. bir kırk üç orandan Galatasaray galibiyetini deneyebilirsiniz. İsteyen arkadaşlar oranı biraz daha yükseltmek için maç sonucu bir ve dört buçuk alt seçeneğini değerlendirebilir veya ev sahibi iki gol atar da değerlendirebilir. Ben artık garantiye gitmek için, kazanarak ilerlemek için hani en iyi oran kazanan orandır düşüncesindeyim. O yüzden yanına gol bahisi eklemeyeceğim. bir buçuk üst, dört buçuk alt, iki buçuk üst vesaire eklemeyeceğim. Ama isteyen arkadaşlar ekleyebilir. dört buçuk alt veya bir buçuk üst ikisi de makuldür. beş gol çıkmaz, iki gol de çıkar. O yüzden benim bu maçın tercihim sadece maç sonucu bir, bir kırk üç oranından.
İkinci mücadele Kopenhag Sivasspor mücadelesi. Yine bir Türk takımımız Avrupa Konferans Ligi'nde. Bu sefer Sivasspor son bir iki senedir Avrupa'ya alışmaya başladı. Avrupa'da mücadele ediyor, Avrupa'da boy gösteriyor ve adından da söz ettiren mücadeleler çıkarıyor açıkçası. Geçtiğimiz sene nereden baksanız az daha Villarreal'e eliyorlardı. O yüzden Sivasspor şimdi kimi eledi? Kimi eleyerek gelmişti? Hemen bakalım şöyle. Evet, Dinamo Batumi'yi eleyerek geldi buraya. Fakat Sivasspor lige iyi başlayamadı. İlk olarak evinde Konyaspor'a mağlup oldu. Daha sonra deplasmanda Trabzonspor'a mağlup oldu. Trabzonspor maçında gene de güzel bir oyun sergilediler açıkçası. Son dakikalarda bir gol bulabilirlerdi. Kopenhag ile oynadığı mücadele evinde iki bir kaybetti. Ee, bu mücadelede de yine az çok mücadele edebildi Kopenhag'la. Kopenhag'a baktığımız zaman şöyle ilk oranlara bakalım. bir kırk üç Kopenhag galibiyeti, üç elli beraberlik, dört on Sivasspor galibiyeti oran açılmış. Kopenhag'ın önümüzdeki lig maçı şöyle Vejle ile Vejle ileydi. Sivasspor'a baktım da ben. Vejle ileydi. Bildiğiniz üzere Vejle de ligin açıkçası sonuncusu arkadaşlar. Şöyle evet, Vejle ile deplasmanda. Şöyle baktığınız zaman Vejle ligin sonuncusu. Ligde henüz bir galibiyeti yok, oynadığı altı mücadele. Kopenhag'da zorlayacağını sanmıyorum. O yüzden Kopenhag'ın bu maçı düşünerekten Sivasspor maçına rotasyona gideceğini sanmıyorum. <coughs> Sivasspor'a bakacak olursak son üç maçını kaybettiler. Kopenhag'a kaybettiler. Konya'ya kaybettiler. Trabzon'a kaybettiler. Sonra da evinde Göztepe ile oynayacak. Göztepe de zorlu bir maç. Sivasspor Avrupa'da güzel işler yaptı. Göğsümüzü kabartan skorlar da aldı. Bizi gururlandırdı. Ülke puanı katkısı da oldu ama artık ben gerçekçi olarak, yani bir e, Türk olarak maça bakmaktan ziyade iddaa oynayıcısı, bir bahis oynayan birisi olarak bakacak olursak gerçeklere bakmak lazım. Kopenhag ben Sivasspor evinde çok rahat harcayacağını düşünüyorum. Sivasspor bu aşamada Avrupa kupalarına veda edip ligde yoluna devam edecektir. Bu maçın tercihim bir kırk üç orandan maç sonucu bir. Kuponumuz şu şekilde: Galatasaray Randers maç sonucu bir, Kopenhag Sivasspor maç sonucu bir. Ana kombinimiz bu şekilde. Bu kombine de gerçekten güveniyorum. Kasa katlamamızı yine ilk gün olarak başlayacağız. Bir iki kere böyle en başlarda bir talihsizlikler yaşadık. Mesela dün baktığımız zaman P S V maçında hani Benfica kırmızı kart gördü ilk yarıda. Hani P S V öyle pozisyonlar kaçırdı, bir türlü gol atamadı. Maçı izlediyseniz Zahavi'nin kaçırdığı bir gol var. Boş kaleye topu üst direğe vurdu. Hani artık dediğim gibi işler birazcık da benden geçiyor yani. Orada o tamamen boş kaleye Zahavi'nin üst direğe vurması artık benim elimde olan da bir şey değil yani. O yüzden şimdi gelelim kasa katlama maçımıza. Helsinki Fenerbahçe mücadelesi. İlk mücadelede Fenerbahçe evinde Helsinki'yi bir sıfır mağlup etmişti. Genç oyuncu Muhammed'in attığı golle. O mücadelede Fenerbahçe'de sakatlıktan dolayı çok muzdarip olmuştu. Yedek kulübesinde doğru dürüst oyuncu yoktu. on altı yaşındaki Arda Güler oyuna girdi. Muhammed oyuna girdi. Tamamen genç oyuncuları oynatmak zorunda kaldı Pereira.
Fenerbahçe son zamanlarda böyle kötü oynuyor gibi gözüküyor ama bence benim şahsi fikrim Fenerbahçe'nin kötü oynadığı yönünde değil. Fenerbahçe orta sahada oyunu kurabiliyor fakat ileride golü atabilecek, yani işi bitirebilecek bir oyuncu olmadığı için tamamen Fenerbahçe şu an bal yapmayan arı konumunda diyebiliriz. Bu mücadelede Valencia ilk on bir oynayacak. Valencia'nın on bir oynaması bir avantaj. Fenerbahçe çünkü şöyle baktığımız zaman hafta sonu Altay deplasmanına gidecek. Süper Lig'in bu sene en zor deplasmanlarından birisi olacak bence Altay deplasmanı. Altay Ligi öyle başladı çünkü. Şimdi Helsinki'yi bir sıfır yendiler. Olur da Helsinki bir gol atarsa maç uzatmalara gider. Fenerbahçe bu mücadeleyi kazanıp hem Avrupa'da yoluna devam etmek isteyecek hem Süper Lig'de Altay maçı öncesi dediğim gibi moralli çıkmak isteyecek. O yüzden ben bu mücadelede Valencia'nın da ilk on birde oynayacağını varsayarsak arkadaşlar Fenerbahçe'nin bu mücadelede şöyle en az bir gol atabileceğini düşünüyorum ben Helsinki'ye. O yüzden kasa katlama kombinimiz için arkadaşlar ilk maçımız şöyle. Ev sahibi gol yemez hayır seçeneği bir on altı orandan. Ben gol var yüz on yedi üzerinden oynuyorum çünkü bahis siteleri arasında en yüksek oran gol var yüz on yedide. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi gol var yüz on yediden oynarsanız kasa katlama sizin için daha mantıklı olacak. Şimdi bir de sizlere kombin olarak göstereceğim bunları. Evet arkadaşlar, şimdi kupon olarak yapıyoruz hemen. Şöyle girelim. Galatasaray galibiyeti ve Kopenhag galibiyetine bahis alacağız. Şöyle UEFA Avrupa Ligi. Galatasaray maç sonucu bir. UEFA Konferans Ligi Kopenhag maç sonucu bir şeklinde. Toplam oranımız iki kırk üç arkadaşlar. Ben kuponuma gerçekten güveniyorum. O yüzden on bin lira basıyorum ben bu kupona. Kasamızda bir azalma var ama bunu arttıracağız. Şimdi bir de kasa katlamamızı oynayalım hemen. Şöyle Avrupa Ligi Fenerbahçe'nin bir golü. bir yirmi bir oranı var. Buna da arkadaşlar şöyle bin lira basıyorum. Evet, kuponumuz bu şekilde arkadaşlar. Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Hepinize de bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.